Bir anıttır 18 Mart. Vatan aşkının canlanışı, yiğitlerin esarete karşı ayaklanışı, çoluk çocuk, kadın erkek demeden bir milletin topyekün uyanışı. Mehmetçiğin adının tarihe altın harflerle yazılışıdır 18 Mart. Çanakkale Zaferi'nin 110. yıl dönümünde Türk milletinin kahramanlık destanı bir kez daha unutulmadı. Çanakkale geçilmez iradesiyle bağımsızlık ateşini yakan atalarımızın emaneti olan bu topraklar sonsuza dek yaşayacak. 18 Mart bir anıt olduğu kadar bir yanıttır tüm dünyaya. Bağımsızlık yolunda tüm dünyaya yanıt verdiğimiz tarihimizin en büyük kahramanlık destanı Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümünde Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını sonsuz saygı, derin minnet ve rahmetle anıyoruz. Çanakkale geçilmez, bu millet asla boyun eğmez. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın yemin töreninde konuşma yapan ve Elon Musk'ın konuşma sonrasında verdiği selamı Hitler'e bir gönderme olarak algılanmıştı. Gündemden düşmeyen ABD'li milyarder Elon Musk bu kez saç tıraşıyla konuşuluyor. Musk, Hitler'in tarzına benzetilen stiliyle Nazi sempatizanı tartışmalarını yeniden alevlendirdi. X hesabı üzerinden Hitler ve Stalin'e dair bir paylaşımı yeniden paylaşan Musk, aldığı tepkiler üzerine bu paylaşımını kaldırdı. Bu saç kesimine geri dönüyorum diyerek paylaşım yapan Elon Musk'ın yeni saç stilini kimisi modern bulurken kimisi ise malum benzetmeyi yaptı. Türk kullanıcılar Elon Musk'ın yeni saç tıraşını Kanzi modeline benzetirken bazı haber sitelerinde ise Hitler tıraşı başlıkları yer aldı. Uzun süredir pankreas kanseriyle mücadele eden ve son günlerde durumu ağırlaşarak entübe edilen Tanyeli, tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti.
Beni güçlü tutan şey tamamıyla bu terapiler. Anne baba ayrı, çocuk esirgeme, anne baba ile ilgili hiçbir anım yok, bir aile hiç yok.
Tanyeli'nin acı haberi dostlarını adeta yasa boğdu. Acı haberi alan ünlü isimler Tanyeli'nin vefat haberinin ardından ard arda başsağlığı mesajları yayınladı. Melek Baykal, Armağan Çağlayan, Deniz Seki, Selen Görgüzel, Demet Akalın, Özlem Yıldız, Işın Karaca ve Yonca Evcimik gibi birçok ünlü isim yakın arkadaşlarına duygusal mesajlarla veda etti. Çanakkale'deki Troya Müzesi yetkilileri çekimlerine başlanan ve Troya Savaşı'ndan sonra İtaka Kralı Odysseus'un tehlikeli yolculuğunun konu edildiği The Odyssey adlı filmin yönetmeni Christopher Nolan'ı kentte misafir etmek istiyor. Her yol Troya'dan başlar başlığıyla Avrupa'dan ödüllü Troya Müzesi'nin resmi sosyal medya hesabından davet yapıldı. Paylaşımda müzede sergilenen tahta atın Odysseus'un Troya'yı keşfetmek için kullandığı zekice bir hile olduğu ve Christopher Nolan'ın bu efsanevi atın içinde oturarak Odysseus'un ne hissettiğini anlaması gerektiği vurgulandı. Oyuncu Hande Erçel kariyeri ve sosyal medya paylaşımlarıyla magazin gündeminden düşmüyor. Son olarak Erçel'in yeni projesi İki Dünya Bir Dilek filminin hikayesini kendisinin kaleme aldığı ortaya çıktı. Filmde Hande Erçel, Bilge adlı avukatı canlandıracak. Birsen Altuntaş'ın haberine göre Hande Erçel ilk kez kendi yazdığı hikayede başrol oynayacak. Büyük bir merakla beklenen yapımda Erçel'in başrolü paylaşacağı isim de belli oldu. Rol arkadaşı başarılı oyuncu Metin Akdülger ise arkeolog Can rolüyle seyirci karşısına çıkacak. Beşiktaş'ta Başkan Serdal Adalı, Teknik Direktör Solskjaer'den futbolcularla ilgili ayrıntılı rapor istedi. Ole Gunnar Solskjaer ise rapor için derbiye kadar Başkan Adalı'dan süre isterken Chamberlain, Muçi, Immobile, Onur, Paulista, Salih, Zaynutdinov ve Mario'nun gönderilmeye aday isimler olduğu öğrenildi. Galatasaray maçı takımda kalacak ve gidecek oyuncular için önemli bir sınav olacak. Galatasaray Sportif Anonim Şirketi Başkan Vekili Abdullah Kavukçu, Nijeryalı yıldız Victor Osimhen'in geleceği hakkında açıklamalarda bulundu. Kavukçu konuşmasında Osimhen Nisan ayında bize kararını bildirecek. Şu anda dünyanın 5 büyük takımı da Osimhen'le ilgileniyor. Şampiyonluğa giderken Osimhen'le henüz bir şey konuşmadık. Galatasaray çok büyük bir kulüp. Büyük olmasa Osimhen gelmezdi. Osimhen'in bonservisini almamız hayal değil. Bunu bence gözümüzde büyütmeyelim, daha bize çok Osimhen'ler gelir dedi.
Suudi Arabistan Pro Ligi takımlarından El Şabab'ı çalıştıran Fatih Terim, Mart ayının teknik direktörü seçildi. Fatih Terim, El Şabab'ın başında çıktığı 13 maçta 7 galibiyet, 2 beraberlik ve 4 mağlubiyet yaşadı. Tecrübeli teknik adam bu aysa takımının başında 2 galibiyet ve 1 beraberlik elde etti. Güney Kore'de düzenlenen Bilardo Ligi finalinde Semih Saygıner ve Lütfi Çenet karşı karşıya geldi. Türk derbisinde kazanansa Semih Saygıner oldu. Türk bilardosunun gururu olan iki usta isim ilk kez yurt dışında düzenlenen bir şampiyonada finale kalarak bir şampiyonada finalde karşılaşarak tarihe geçtiler. Her setin 15 sayı üzerinden oynandığı şampiyonada ise 4 seti kazanan Semih Saygıner 4-1'lik skorla şampiyonluğu elde etti.
챔피언의 이름을 부르면 트로피를 전달해 주시면 됩니다. 월드 챔피언 세미 사이나.